Sevmiyor mu?
Şey, büyük tepsi vereyim o zaman ben sana.
Tamam. Ama tepsi verme. Ama tepsi verme. Yok.
Yok mu?
Yok. Bunu. Bunu. Bunu.
Olmuş mu Zeynep?
Hı hı. Yapacağımız aferin abla.
Aferin.
Öğret. Öğrendim, öğrendim.
Öğrendi mi?
Hı hı.
Çabuk öğreniyor değil mi?
Hı hı.
Hmm, aferin kızım.
Bak öğrendi.
Evet kızım.
Öğrendim. Anne bak öğrendi.
Evet, öğrenmiş abla.
Anne.
Ha, şortuna bak.
Şunu abla bir tane verir misin?
Veririm anneciğim. Açayım vereyim, tamam mı?
Tamam. Aç ver.
Tamam.
O da bir yasından bir tane verir misin anne? Ondan bir tane verir misin?
Vereceğim. Getiriyorum.
Tamam. Siz?
Siz yapın.
Tamam.